Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on altıncı bölümü çekecek ve kaydın başlamadığını gördüm. Ah. Şey yani arkadaşlar altıncı bölümü çekeceğiz. Arkadaşlar ben video çekiyorum zannederken video çekmiyormuş. Arkadaşlar öncelikle evimiz işte üst kata bir ev yapmıştık gördüğünüz gibi. Buraları tekrardan düzenledim arkadaşlar böyle. Bunun içine yirmi dört tane sandık bıraktık kadar da böyle. Ondan sonra arkadaşlar bir tane daha bir balık farmı yapsak arkadaşlara göstersek. O değil de arkadaşlar benim atıma yer yapmıştık buralar. Arkadaşlar buraya tavuk yeri yaptım. Ondan sonra burada da Dodo domuzcuk var. Dodo domuz. On Dodo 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 domuzcuk. Seviyorum. Bayağı iyi. Arkadaşlar bir şu anda aslında kardeşim madene gidecek. Tekrardan bir kontrol edelim. Durmuş mu kaydımız? Tamam, durmamış. İyi iyi. İyi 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 iyi. Arkadaşlar ben de batık arayayım. Oy bana vurma. Oy. Batık bulup da dalabilirim diye nasıl diyeyim dedim. O solunun oyunun başında bize gelen bir iyilik. Hocam demiş ki lan bu çocuklar bir serüvene başlamıştır da. Hocam yap. Onun şeyine bakarsan işte. O değil de büyük ihtimalle oyun Mojang, Mojang yapıyor. Ama belki kodlarını yazan başka biri. Yok ya, Mojang yaptı abi bunu.
Arkadaşlar gördüğümü görüyorum. O da çok tip yer bu. İstiyorsan gel benim. Arkadaşlar bu arada e, biz bir on dört sürümünü oynuyoruz. Haberiniz olsun. Çünkü e, normalde demir böyle kalmaz. Bunlarla ilgili de bir video çekmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden böyle bir güncelleme geldi? Biz çok üzüldük. Yıllarca gördüğümüz grafikler değişmiyor. Ağaç ağaç değil. Ev ev değil. Şu kum, bir kum ne de elmasın görünümü değişmiyor. Ham altın ne, ham demir ne. Aslında gerçeği öyle de ne gerek var? Oyun bu ya. Bozmaya gerek yok. Umarım bu videoyu yetkili birilerine ulaşır da oyunumuzu düzeltirler. Işınlanacağım gerçekten bayağı güzel bir hem köy var yanında hem de bayağı bir güzel köylü evlerine bak. Abi şu geride kaldı o, o taraflara gidersin madem. Yok yarı kadar. Hop güzel kardeş. Ferrari. Keşke sen evden çok uzaklaşmasan. Lan bir git embesil çocuğu. Abi bir tane eve girdim, bekliyorum ben, yemek yiyeceğim karnım. Bir de şey işimize yarar mı? Harita mı? Arkadaşlar ben eve gidip videoyu başlatacağım. Evet. Bir beş dakika durun. Evet arkadaşlar, inanamayacaksınız ama bir hazine buldum ve içinden böyle altın elma ve ve o şey de tam evimizin altındaydı. Şura içinde bir şeyler daha vardı. Ben onları şimdi açıyorum. Tık.
Adana, Adana merkez. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben elmas buluyorum. Kardeşim de bir yandan elmas buluyor, buluyor arkadaşlar. Şöyle yap. altı dokuz, on tane de kardeşime aldım. Tamam. on tane de o da senin sandığına bıraktım. Şimdi end portalını. Gel sen yap end portalı. Neden? Yukarıda. Kıyamadım demir setimi yapacağım. Elmas ama elması da saklı yani iyi. Oyun. Round oyuna bir şey oldu. Ben bilgisayarımı mı ekledim? Aa, ananın birini. Yanmazsan yan be. Yapmıyorum end portalı. Uğraşamam. Her neyse suya atacağım bunu. Belki deri olup çıkar. Yara gider. Bunu açacağım. Anda. Neden böyle end, end, end gözü neden patlıyor yok? Uf, uf, uf. Arkadaşlar ben bu end portalını bulup hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, hemen şu kitapları kazıp videoyu bitireceğim. Hiç uğraşamayacağım çünkü. Çok yağmur yağmur avradı. Arkadaşlar. Kaza sonucunda öldüm gittim bak yanına be. Lanet olsun tüm eşyalarım. Şimdi ben oynayan baştan mı başlayayım? Öyle mi olacak? Ha demir. Bana birkaç benim demir baltam demir. Ha demir baltam.
Dört elmas.
Bana verecek misin peki? Ama ben öldüm. Eşyalarım. Oğlum lan bunlar ne ayak? Gel elmas. Fakir. Fakir. Birazdan zenginliğimi gösteririm sana, görürsün. Yerin altında benim birkaç şeyim daha var yani. Oğlum ben mal mıyım lan? Elmasım olacak. Ben onu elli farklı yere gömmüşümdür yani. Veriyor, veriyor, veriyor shit. The motherfucker dolayımı değişir. Girsin sana girsin. Kapı çizi seksin. Yanda girsin. Girsin her türlü girsin. Bir yerine girsin. Girsin girsin girsin. Her türlü girsin. Girsin girsin girsin. Gece oluyor. Aa, lan bunlar da şu karaya çıktı. Bana bacını bebeği karı. Doruk yağmur yağacak. Bunlar yukarıya çıkıyor. Hadi gel. Yıl lan. Yıl dallama. Kardeş değil kardeş gaz. Veriyor, veriyor, veriyor. Şey. <laughs> Amına koyarım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.